Merhaba sevgili balıklar. 21-27 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, bu hafta başında Güneş Boğa burcuna geçiş yapacak ve 22 Mayıs'a kadar kalacak. Bu dönem içerisinde sizin için özellikle yakın çevre ilişkileri, eğitim, seyahatlerle ilgili konularda biraz daha gelişmeler hızlanabilir. İletişimle ilgili konular hayatınızda yoğunlaşabilir. Merkür de 23 Nisan'da Boğa burcuna geçiş yapacak ve 8 Mayıs'a kadar kalacak Boğa burcunda. Bazı seyahatler gündeme gelebilir. Kardeşleriniz, yakın çevreyle ilişkiler, iletişimler bu süreç içerisinde artabilir. Özellikle hafta sonunda Merkür ve Güneş'in yine Boğa burcundaki kavuşumu bazı anlaşmaları, sözleşmeleri de gündeme getirebilir sevgili balıklar. Bunun yanı sıra haftanın en önemli gezegen hareketleri öncü gruplarda olacak. 21 Nisan'dan itibaren etkinleşiyor bu açılar. Koç burcundaki Uranüs, Oğlak burcundaki Plüton, Terazi burcundaki Mars ve Yengeç burcundaki Jüpiter arasında büyük kare görünüm, Grand Cross dediğimiz büyük stresli bir kare oluşuyor. Size birebir etkileyen bir açı kalıbı değil, ancak özellikle sevgili balıklar parayla ilgili konularda biraz temkinli olmamız gereken bir süreçteyiz. İhmal edilmiş bazı konular varsa onlar bizi biraz zorlayabilir. Geçmişten gelen bazı borçlar olabilir, krediler olabilir, vergi, sigorta ile ilgili konular olabilir. Bunlarla ilgili ani durumlar gündeme gelebilir. Şu sıralarda yeni bir girişim, yeni bir yatırım için biraz beklemek daha doğru olabilir sevgili balıklar. Kazalara karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Şu sıralarda Mars Terazi burcunda 8. evde olduğu için bazı kazalar, sakarlıklara neden olabilir. Günlük hareketlerimizde, faaliyetlerimizde dikkatli olmalıyız. Özellikle seyahatlerde yine dikkatli olmalıyız sevgili balıklar. Evet, bunun yanı sıra güzel gezegen açıları da var. Venüs sizin burcunuzda bir süredir. Şu sıralarda oldukça kuvvetli bir şekilde destekliyor sizi. Akrep burcundaki Satürn'le üçgen açı içerisinde olacak hafta içerisinde 25 Nisan'da kesinleşiyor bu açı. Bu özellikle yurt dışı ile ilgili konular, yüksek öğrenim, medya, yayıncılık, seyahatler veya bazı hukuksal konularda size yardımlar verebilir, yardımlar getirebilir. Uzun vadeli işler için yine olumlu, destekleyici bir açı olacak sevgili balıklar. Biraz daha moraliniz yükselebilir, kendinize olan güveniniz artabilir sevgili balıklar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için lütfen günlük burç videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.